Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi iki videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda La Liga'nın en kötü takımını aldık. Türkiye Süper Ligi'nden bir takımla yer değiştirdik. Video detaylarına az sonra geçeceğim ama geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatayım. Eğer video hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca abone değilseniz de abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın diyelim ve hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet dostlar, video yeniden hoş geldiniz. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi bir videoya başlamadan önce bir hatırlatma yapayım. Mallorca takımı e, Fatih Karagümrük'le yer değiştirdim. Mallorca takımı La Liga'nın en kötü takımı olarak adlandırmamdaki sebep itibar puanı. Ayrıca Fatih Karagümrük'ü de geçen bölümde Altay'ı değiştirdiğimiz için e, ikinci itibarı en düşük takım olduğu için e, Fatih Karagümrük'ü değiştirdim. Bunun da bilgisini vereyim. Kötü oldukları için değil. Videoya geçelim hemen. Hemen şöyle bir Türkiye Süper Ligi yazalım sizlerin karşısında ve takımlara bakalım istiyorum. Nasıl olmuş durumlar. Türkiye Süper Ligi yazdığımızda Türkiye çıkmıyor. Niyeyse hemen Tür... Evet, Türkiye Süper Ligi'ne görüyorsunuz Mallorca takımı burada yer alıyor on altıncı sırada. Kendileri Mallorca şehrinin takımı ama ben onu İstanbul'a değiştirdim. Fatih Karagümrük için de durumları Mallorca olarak değiştirdim. Bilgisini vereyim. Takımın durumuna baktığımızda takımın medya tahmini beşinci olması bekleniyor. Bakalım neler olacak. Bir beş sezon sonrasına gidelim. Luis Garcia önderliğindeki Mallorca takımı ligde neler yapmış. Evet dostlar, devam ediyoruz. beş sezonu ileriye geldiğimizde bakalım Mallorca nerelerde ilk sezondan itibaren. İlk sezonda Mallorca ligi altıncı sırada tamamlıyor. Ardındaki sezonda görüntülüyorsunuz beşinci sırada Euro e, Konfederasyon Kupası'na gidiyorlar. yirmi üç yirmi dört sezonu Mallorca altıncı oluyor, kupalara gidemiyor. yirmi dört yirmi beşten itibaren altı takımla gitmeye başlıyoruz Avrupa kupalarına ve Konfederasyon ikinci kupasındalar. Ardındaki sezon son sezonda Avrupa Ligi'ne gidiyor beşinci sıradaki Mallorca. Mallorca'nın şöyle bir transfer durumlarına bakalım. Bedel olarak bakalım, oyuncu olarak bakmaya gerek yok. İlk sezonda para harcayamamışlar. İkinci sezonda bir nokta dört milyon euro, üç nokta sekiz milyon euroluk satışları var. yirmi üç yirmi dörtte üç buçuk milyon euro harcıyorlar. E, Fernando Calero isimli oyuncu geliyor. Bakın telaffuz ettiğimiz sıkıntı. Kanglin e, bu da bu dönemde e, takımdan ayrılıyor. Sevilla'ya gidiyor. Şu anda da Trabzonspor'da enteresan bir durum nasıl geldiyse. E, ardındaki sezon bir nokta altı milyon euro harcıyorlar. Burada bir nokta üç milyon euro satışları var. Ardından yirmi beş yirmi altıda dört nokta iki milyon euro harcarlarken görüntülediğimiz o ki bir buçuk milyon euroluk da bir e, kendilerine e, giderleri var. E, gördüğünüz üzere oyunculardan sattıkları. E, fikstür olarak baktığımızda ilk sezondan itibaren durumlara bakalım. İlk sezonda tabii Avrupa Kupalarında yer alamıyorlar. Ardındaki sezonda yok. En son burada yirmi üç yirmi dörtte Avrupa ikinci Kupası B grubunda yer alıyorlar. Burada gruptan çıkıyorlar ve e, grupta çıktıktan sonra çeyrek finale geliyorlar. Braga takımı onları çeyrek finalde eliyor. yirmi dört yirmi beş sezonuna bakalım. yirmi dört yirmi beş sezonu itibariyle durumlar yine Avrupa Kupalarında yoklar. yirmi beş yirmi altıda yine Avrupa Kupalarındalar ama Hartberg takımı onları eliyor ve C S K A Moskova'yı eleyip Hartberg'e elenmekte enteresan bir durum olmuş onlar adına benim görüşümce. E, takımın yapısına da bakalım. Oyuncularda kimler var kimler yok. En değerli oyuncuları E, Ndiaye, Alvarado ve Eskellaç, Mustafa Eskellaç, Pablo Martinez de onlara eşlik eden isimlerden bir tanesi olarak gözüküyor. Menajer geçmişlerine bakalım kimler var bu dönemde, kimler gelmiş. Luis Garcia ile başladıkları yolculuk Slaven Bilic, Stöger ve Grosso ile devam ediyor şu anda. E, Stöger istifa etmiş bu arada. Kendisi Avusturya milli takımının teknik adamı olarak kariyerine devam ediyor dostlarım. Evet dostlar, ilk beş sezonda durumlar böyleydi. Bu arada Emre Belözoğlu'na benzettim bir anda. İlk beş sezonda durumlar böyleydi Mallorca ve e, diğer tarafta Fatih Karagümrük'e en son toplu bakacağım. Bakalım e, bir beş sezon daha gittiğimizde Mallorca takımı nerelerde olacak? Evet dostlar, devam ediyoruz. Şu anda hemen bir iki bin yirmi altı yirmi yedi sezonuna gidelim. Mallorca takımının burada ligi on ikinci sırada tamamladığını, ardındaki sezonda altıncı sırada yer alıyorlar gördüğünüz üzere arkadaşlarım. Ee, burada yine Avrupa kupalarına gidiyorlar. yirmi sekiz yirmi dokuzda on ikinci sıradalar. O yirmi dokuz otuzda yine altıncılar ve son sezonda on beşinci sıraya kadar geriliyor, geriliyor Mallorca takımı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, üzücü bir durum Mallorca adına. Ligde başarı yok. Matteo Politano takımın teknik adamı olarak gözükmekte dostlar. Transfer geçmiş olarak gerilere gidecek olursak hemen yirmi altı yirmi yediye gidelim. yirmi altı yirmi yedi sezonunda görüyorsunuz arkadaşlar burada Marvel isimli oyuncu yer alıyor en değerli isimlerde. Sattıkları oyuncularda beş nokta yetmiş beşlik isim var. yirmi yedi yirmi sekizde iki buçuk milyon euro, yirmi sekiz yirmi dokuzda bir nokta altı milyon euro ve son sezona gelmeden önce iki yüz yetmiş beş, son sezonda dört nokta dört milyon euro harcayabilmiş sadece. Ee, gördüğünüz üzere Mallorca takımı üzücü bir durum onlar adına. Biraz parasal olarak sıkıntıları var belli ki. Az kadronun fikstürüne bakalım hemen. Yirmi altı yirmi yediden itibaren Avrupa Kupası F grubundalarmış. Burada gruptan çıkmışlar. Olympiakos'a elenmişler. yirmi yedi yirmi sekizde bakıyorum bir başarı yok. yirmi sekiz yirmi dokuzdan sonra e, yirmi sekiz yirmi dokuz var. yirmi sekiz yirmi dokuzda yine Avrupa ikinci Kupası H grubundalar. Gruptan çıkmayı başarıyorlar. Lokomotiv Moskova onları eliyor maalesef ki. E, hemen devam ettik. yirmi dokuz otuz sezonu burada kupalarda yoklar ve otuz otuz birde Avrupa Kupası B grubunda yer alıyor takım. B grubundan çıkıyorlar gördüğünüz üzere. Üçüncü olarak e, ikinci kupaya gidiyorlar. Konfederasyona gidiyorlar. Konfederasyon Kupası'nda yarı finalde Anderlecht onları bir sıfırlık skorla eliyor ve kupanın dışında bırakıyor ve neredeyse Mallorca'nın yükselişini engelleyen takım oluyor diyebiliriz. Normal şartlarda biraz daha destek verilse e, açıkçası Mallorca yükselebilirdi, şampiyonluk mücadelesi verebilirdi diye düşünüyorum. Hemen Fatih Karagümrük'e bakalım. Fatih Karagümrük'e baktığımızda neler, nerelerde göreceğiz Fatih Karagümrük'ü? Fatih Karagümrük İngiltere Federasyon Kupası Ligi birinci Lig B grubunda, yani bizim Türkiye Ligi'nde e, kırmızı beyaz gruba denk gelen yerlerde yer alıyorlar. Şöyle geri geleceğim hemen, ben lig kupa olarak bakmak istiyorum bu dönemde nerelerde yer almışlar bugüne kadar.
Yerel ligler dediğimizde e, İspanya birinci Ligi'nde başlayan mücadeleleri yirminci sırada on beş puanla bitmiş. Ardından ikinci Lig'de on altıncılık, on altıncılık, on dördüncülük, on altıncılık, on birinci Lig derken dördüncü oluyorlar. Neredeyse çıkmayı, kıl payı kaçırırken bir sonraki sezonda yapılanmayı doğru yapamıyorlar ve küme düşüyor Fatih Karagümrük görüntülediğiniz üzere kırk iki maçta on bir galibiyetle kırk puanla. Ardından Federasyon birinci Lig B grubunda üçüncü oluyorlar. Sonra dördüncü oluyorlar. Şu anda playoff oynamaya hak kazanmış gibi duruyor Fatih Karagümrük bu dönemde. E, hemen bakalım ona ne olmuş. Eleme oynayacaklar gibi duruyor. Bir hafta geride tabii lig. Bir geriye geldiğimizde ne olmuş orada ona bakalım istiyorum ben de açıkçası. Playoff, yükselme playoff'u yarı finalinde e, burada Fatih Karagümrük Badajoz'a ilk turda elenen takım olmuş gibi durmakta dostlar. Bu da tabii ki Fatih Karagümrük'ün liglerde yükselebilmesinin önüne geçiyor. Sergio Mora takımın teknik adamı olarak gözüküyor Fatih Karagümrük'te. Şöyle bir transfer geçmişlerine bakalım. İlk sezon İlk sezondan itibaren ilk sezonda sekiz yüz yirmi beş, altı yüz yirmi beş, yetmiş beş, özür dilerim bir nokta iki milyon euro, yüz elli bin euro, yüz elli beş bin, iki yüz beş bin, altmış altı, sıfır, sıfır, sıfır. Yani Fatih Karagümrük'te ciddi bir sıkıntı var mali olarak. Onun da sebebi bu e, ligden aşağıya düşmeler olabilir arkadaşlar. Mallorca'nın tabii son anda e, teknik adamlarına bakmadık. Kimler var, teknik adamları değişmiş mi, neler olmuş. E, şöyle bayağı bir durum var. En son Grosso ile bıraktık. Ertuğrul Sağlam gelmiş. Ömer Erdoğan gelmiş. Politano takımın başında yüz elli altı gündür. Hiçbir başarısı yok hiçbir teknik adamın. Ama Politano geldiğinden beri Avrupa Kupalarında da başarılı bir performans sergilemiş Mallorca. E, yarı finale kadar çıkmayı başarmışlar onun önderliğinde. Evet dostlar, İspanya La Liga'nın itibar puanı olarak en kötü takımı Türkiye Süper Lig'de olsaydı, onun yerine de Türkiye Süper Ligi'nin en kötü itibarlı ikinci takımı La Liga'da olsaydı ne olurdu sorusuna cevap aradığımız videomuzun sonuna geldik. Mallorca çok da başarılı olamadı ama orta seviyelerde diyebiliriz. Fatih Karagümrük için de rekabet çok zordu zaten. Rekabet edemediler ve en altta kendilerini buldular ama bir beş sezon daha ileri gitsek belki biraz daha gelişme olabilir iki takım adına da. Bunları şu an için görüntüleyemiyoruz maalesef. Videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatayım, eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca abone değilseniz de abone olarak bildirimleri açarsanız çok sevinirim diyelim. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.